Arkadaşlar şimdi iki bin on sekiz L G S sorusuyla, yani son sorumuzda, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Aşağıda bazı bloklar ve tanımları verilmiş. Yani şöyle bir ifade gördüğünde sıfır yukarı demek, doksan sağ demek, yüz seksen aşağı, eksi doksan sol demek. Karakterleri belirtilen birim kadar hareket ettirir demekmiş bu da. Şimdi bakıyorum, şurada zaten örnekte sana anlatmış. Eksi üçe bir noktası diyor. sıfır yönü neydi? Yukarı demek. altı birim yukarı git demek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. doksan yönü ne? Sağa beş birim git diyor. bir, iki, üç, dört, beş. O halde şuraya geldi mi? Evet geldi. Bunu da tasdik etmiş olduk. Yani bu bir örnekti. Peki geldim aşağıya. Bana neyi soruyor? Diyor ki eksi bire beş noktasına hangi hareketlerden hangisi uygulanırsa şimdi. E zaten hazırda bir tane koordinat sistemi var. Hemen bunun üzerinden gidiyorum. Eksi bire beş noktası bir, iki, üç, dört, beş, yani şu nokta olur. Arkadaşlar buna bir A diyelim ya da K'ymış ama biz A dedik, neyse. Aşağıdakilerden hangisi uygulanırsa eksi dörde bir noktası olur. Şimdi genelde test mantığında arkadaşlar iki tane aynı şıkla başlıyorsa bir bunlarla başlayalım derim ben. Çünkü diğeri sıfıra eksi doksanla başlamış. Hemen birinci yüz seksen şıklardan gidiyorum. yüz seksen yönüne dön diyor. Yani aşağı dön diyor. Kaç birim? altı birim gitmemi istiyor. Aşağı altı birim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya geldik. Sonra sıfır yönü ne demek? Yukarı demek, üç birim git demek. O halde bir, iki, üç. Şuraya mı gelmiş olmuşum? Şimdi bu, bu nokta eksi dörde eksi bir mi? Mm-mm, değil. Bir de buna bakalım. Şimdi silgiyi alalım. Hemen silelim şurayı. Noktamı kaybetmeyelim. altı birim git diyor arkadaşlar. yüz seksen yönü aşağı doğru altı birim gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı buradayım. Diyor ki eksi doksan yönüne, sol yönüne üç. Bakın sol yönüne üç birim git diyor. bir, iki, üç birim. Şurası. En son geldiğim nokta bakalım ne? Eksi dörde eksi bir olacak mı? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört ve bir birim aşağı gittiğine göre L eksi dörde eksi bir noktasını sağladığına göre o halde cevabım ne olacak? C olacak. Arkadaşlar bu test mantığıdır. Genelde aynı şıklarda Ee, yani aynı başlayan sayılarda bu kuralı, bu, bu şeyi yapabilirsiniz. Kural değil. Ee, bunu uygulayabilirsiniz. Size e, kolaylık sağlayacaktır. Bu her zaman çıkar diye bir şey yok. Sadece e, bu soruda ve birçok soruda da böyle denk geldiğini gördüğüm için sizinle paylaşmak istedim. Şimdiden başarılar diliyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.